Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mayasız, hamurunu bekletmeden hemen yapabileceğiniz kolay, nefis bir poğaça tarifim var. Şekliyle, sunumuyla da harika bir tarif. Buyurun hemen tarife geçelim. Hamuru için karıştırma kabına bir su bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Dolu dolu üç yemek kaşığı yoğurt ekleyeceğim. Ee, yaklaşık bir çay bardağı diyebilirim. Ben kendi yaptığım ev yoğurdundan kullanıyorum. Hazır yoğurt da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı şeker ekledim. Bir tane yumurtanın beyazını ekliyorum. Sarısını üzeri için kullanacağım. Bir paket de kabartma tozu ekliyorum. Önce malzemeleri şöyle bir karıştıralım. Yoğrulma kıvamına gelene kadar kaşıkla karıştıracağım. Yavaş yavaş un eklemeye başladım. Unun üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Malzeme listesini videomun altındaki açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Yaklaşık beş buçuk altı su bardağı un gidiyor. Kontrollü ekleyin. Unun kalitesine göre miktarı değişebilir. Çabuk toparlanan bir hamur. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edelim. Hamuru toparladıktan sonra iki üç dakika daha yoğurdum. Dediğim gibi çok yumuşak bir hamur ve ele yapışmıyor. Şöyle yakından kıvamını da göstereyim. Hamuru tezgaha aldım. Bezelere ayırıyorum. Yumurta büyüklüğünde bezeler hazırlıyorum. İlk bezeye şeklini vermeye başladım. Hamuru küçük tabak büyüklüğünde açtım. Hamurun ortasından başlayarak bıçakla kenara doğru kestim. Kestiğim yerin bir tarafına peynir koyuyorum. Üzerine hamurla katlayarak bakın böyle spiral şekilde sarıyorum. Açık olan üst tarafı elimle iyice kapatıyorum. Kapattığım yer alt tarafa gelecek şekilde hazırladığım poğaçayı küçük bir tabağın içine alıyorum. Ayırdığım yumurta sarısına bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ döktüm. İyice karıştırdıktan sonra fırçayla poğaçanın üzerine yumurta sarısını sürüyorum.
Başka bir tabağa da bolca kavrulmuş susam almıştım. Ee, şimdi poğaçayı susama bulayacağım. Kavrulmamış susamsa tavada birazcık kavurabilirsiniz. Bakın böyle çevirerek bulayalım. Bol susamlı çıtır çıtır sabah kahvaltısında da çok güzel gidiyor. Bezelerin hepsini aynı şekilde hazırlayacağım. İç harcı olarak da ben kaşar loru kullandım. Siz de istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Şeklini vermesi çok kolay. Sunumuyla çok değişik güzel bir poğaça oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz e, yoruma kalp ya da nokta dahi koyarsanız sevinirim. Ben de sizin izlediğinizi anlarım. Eğer kanalıma henüz abone değilseniz kanalımda böyle pratik e, birçok tarifim var. Üstelik sağlıklı ev yapımı tariflerim de var. Videolarıma bir göz atabilirsiniz. Hem güzel tarifler için hem de destek vermek için kanalıma abone olursanız sevinirim. Poğaçaların hepsini aynı şekilde hazırladım. Fırını da önceden alt üst ayarda iki yüz derecede ısıtmıştım. Poğaçalar iyice kızarana kadar pişirelim. Poğaçalarım pişti. Bol susamlı çok güzel görünüyorlar. Mayasız hamurunu bekletmeden bu kolay poğaça tarifini umarım siz de dener ve beğenirsiniz. Eğer denerseniz sonucunu yoruma mutlaka yazın. Lütfen yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Beğendiğiniz tarifleri de sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Böylece tariflerim daha çok kişiye ulaşmış olur. Şöyle bir tanesini bölüp içini de göstereyim. İçine kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Kaşar peynirli de çok güzel olur. Bugünkü tarifim de bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beni dinlediğiniz, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Mutfağınızdan bereket hiç eksik olmasın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.